Bir ülkenin sınırlarından böyle insanlar elini kolunu sallayarak geçebiliyorsa orada ciddi bir zaten güvenlik zafiyeti var demek.
Evet.
Bugün niye hala bu kadar Afgan vatandaşı, on binlerce vatandaş bugünlerde, şu anda bu saatlerde bile İran sınırından geçiyorlar Türkiye'ye.
Geçiyorlar.
Bu niye durdurulmuyor? Niye engellenemiyor? Tabii ki hedef bir gün gelip kendi ülkelerine dönmesi olmalı. Yani o perspektifi korumalıyız. Ülkemizde şu anda yaklaşık dört milyon Suriyelinin iki yüz binine vatandaşlık verdiyseniz geri kalan dört milyonun geri dönüş perspektifi kalmaz. Herkes ben de vatandaş olmak için ne yapabilirim? Benim komşum oldu, ben ne yapabilirim derdine girer. Geri dönüşü teşvik önemli. Ben bunu Bosna Hersek'te yaptım. Sırpların, Boşnakların ve Hırvatların doğdukları topraklara geri dönmesiyle alakalı bir teşvik mekanizması başlattık. Dedik ki kendi doğduğu toprağa dönerse, oradan da toprak alırsa, tarım yaparsa, fabrika kurarsa sıfır faizli euro bazında uzun vadeli kredi verelim. Finansmanını hazineden sağladık. Ve çok sayıda Boşnağı, Sırp'ı ve Hırvat'ı savaş öncesi yaşadığı topraklara, doğduğu topraklara dönmesiyle ilgili teşvik mekanizması kurduk. Biz bunu Bosna Hersek'te yaptık ve çok iyi sonuç aldık.
Evet.